Batı Türkiye'yi bu kadar kıskanıyor? Neden? 18.000 kilometre bölünmüş yol. Farkımız bu. Şimdi Sayın Başbakan burada. Şimdi anlıyorum. Şimdi fazla gaz vermeyin. Kilometre artacak. Şimdi Allah nasip ederse Osman Gazi'yi ne zaman açıyoruz? 30 Haziran. Hani Ramazan'ın ortası dedik. Ramazan'ın ortası diyor. Öyle mi? Ya. Kardeşlerim, şimdi size söyledim mi? Söyledim mi? Bak şimdi size bir müjde veriyoruz. İnşallah bayramın hemen öncesinde Osman Gazi Köprüsü'nü açıyoruz.